Çıktı gene o ya.
Can abi. Tamam. Baksana beş kere oyun attı. beş. Bir daha ben biraz uzak yere atıyorum, öyle geliyor.
Canları yoktu, canları yoktu. Can. Aldım birini. Son adam, son adam e, bizi görmedi zaten. Diğerinin zaten canları azdı ya. Ben sıktım hepsine. Onlar fark edinceye kadar vardır, yüzde yüz vardır.
Ben şöyle silahları alıp geliyorum. Yok, adam inmedi buraya.
I need a weapon. I need a weapon.
Güzel.
Geliyorum. Geliyorum Can abi. Ben pusu yapacağım.
Şimdi buraya atlayan birileri vardır elbet. Çevrelerde bir yerde olabilirler.
Yok ki adam.
İnşallah yoktur şimdi. İki seviye yelek karşı da var şu şeyin üstünde.
Marked a location.
Onu arıyorsanız.
Bende altı x var. altı x buldum. He? Ben tamam valla. Yok o tam değil.
Gelin gelin şu iş,
Ya bende altı x var.
işaret
üç x var.
Akudut Akud'da gideceğiz. Bu işaretlediğim yer var ya, gelecek misiniz? Orada loot yapalım.
Can abi bende altı x, iki x var. üç x'i vereyim size. Kim istiyor? iki var, ister misin iki x?
Kaç? Kaç x? Ya da şeye ver aynen.
Bak. Tamam gel ben sana Can abi ben sana altı veriyorum. Ama bende dürbün kalmayacak.
Şimdi iki numaraya ayıp oldu.
Yok yok. Sıkıntı yok. Şey, e, sizin adam. O niye gidiyor?
Gelsene buraya. Olsa.
Adam öyle yolun ortasında durmuş. Ben gelmem siz gelin diye. Bak senin
Kimle? Kimle? Kimle kimle?
benimle benimle. Diyar. Diyar diyar. Ha.
Diğer yabancı kim abi? Ya üç numara.
<laughs>
Önümdeki M yirmi dördü çaldı ya. Tamam tamam al. Sen de dur.
Kim iyi kullanıyorsa bence ona verilmeli.
O iyi kullanıyor.
Uzatılmış var mı ya? Ben uzatılmış bulamadım ya.
Vallahi bana lazım şu an uzatılmış. İnelim aşağıdaki evleri.
Ara arabayı getirip geliyorum.
Nerede adam? Gördün.
Watch out!
O tarafta. Bana sıkıyor. Git basıyorum ben.
Aracı, araç geldi. Araç geldi buraya. Bayılttığınız adam var ya, bayılttığınız adam. Şeyden çıkmayın. Açılma açılma açılma, evden sıkacağız.
Uzaklarda bekliyor.
Adamları evden sıkarız ya. Gerek yok.
Ben de bir
Watch out!
Help! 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 Help!
Bir dakika bekle. Geliyorum.
Stay alert. Excellent work.
Nerede adamlar nerede? Neredeler ki? Abi ben de arkalıyorum hala. Nerede adamlar diyor.
Ben çok şu taş arkasındakine ben çok sıktım. Şu bir keskin nişancı olsaydı fena olmaz ama.
Ama.
Ciddi misin? Kompansatör yani her şey kompansatöre mi kaldı?
I need some rune crystals.
Bende var, bende var. Ben attım ona.
Gel sana komp vereyim gel.
Ama ben
Yok yok komp iki tane var bende gel. Bir tane şeyde A K M'de. Aynı böyle girdik ekip dört kişi. beş tane altı x buldum. Bizim bizim ekipte diyor ki amına koyayım haritadaki bütün altı x'i sen <laughs> sen mi topladın biz de arıyoruz diye. Vallahi öyle rastgele denk, denk geldi.
iki fazlasında olan var mı ki? Fazladan. Hayır bak bende bir tane dürbün var.
Kasıyor şu an. Şu an kastı.
Evet kalktı.
Kes, keskin nişancı olan var mı? Keskin nişancı.
Evet.
Silahı olan var mı?
Üç numara.
I got supplies.
Oğlum var mı dedim, sıkın demedim. Yerimizi belli ediyorsunuz.
Oğuz bari onu çalma lan. Ya Caner bak az önceki nokta elimdeki M dördü çaldı. M yirmi dördü çaldı, şimdi bunu da çaldı.
Top var şu tarafta.
Enemies ahead.
Gelin oraya gidin.
Watch out. I got supplies.
Ya sen bırak ya. Yürü git ya.
I got supplies.
Yok yok. Adam var. Yani dropta fight dönüyor. Gördün bir adamı.
Adam var. Drop'ta adam var. Sıkıyorsan sıkın, ben sıkacağım. Çünkü bak keskin nişancılar. Keskin
Baygın. Baygın. Şurada baygın.
Marked a location.
Şurada baygın.
leşini çaldı.
Çaldı mı? Yok çalmadı.
Çal, çalmadı mı?
Yok gelmedi. Ben sol tarafa dönüyorum. Gördüm.
Nerede işaret, işaret, işaret?
İndi tamam indi. Yok bot değildi.
Alanı bekleyin, alanı, alanı nereye veriyorsa. Belki bize verir alanı.
Daha adam var bu arada yakınlarımızda.
Motor, motor, motor. Sesi geliyor şu an. Tamam da yakınlarda bak, çok yakın motor sesi.
Evet bana da geldi ses.
üç numara önünde olabilirler ha. Motor var burada şu an. Beyler kaldık dokuz kişi.
Yusuf sende A V M var. Nerede M yirmi dört? M yirmi dört nerede? Tamam.
Watch out.
Marked a location.
Nerede adam?
Demek ki onlar o tarafta. Adam oraya doğru gidiyordu. Alanı da bir güzel oraya verdiler. İşaret atın bir.
I need some rune crystals. Watch out!
Gördüm. Bak şuradan gelebilirler ha.
Marked a location.
Haberiniz olsun. Öyle buraya odaklanmayın. Yok.
Var var Can abi.
Ee, sağa geçti. Dört numara bak sen o tarafa geldi. Bak biri bayılırsa bizden alamayız.
Ben geriye çekiliyorum. Can abi bir kere yanıma gelsene bak ben sana doğru geliyorum. Gelebilirsin. Gel şu kayanın arkasına gel beni kurtar.
Marked a location. Watch out!
Şu an, şu an Can abi beni kurtar.
Aşağı in, aşağı in. Sen aşağı in.
Ya info verin de ben adamı daha görmedim ki.
Ben bir tanesinin kaskını pert ettim. Kaskı gitti. Bomba olsa.
Ya bir kişi kalmış, bir kişi gel. Önemli değil, bir kişi dörtümüz basarsak. Ulan benim leşimi aldın. O kadar vurdum ona. <laughs> O kadar vurdum ben onu.
Sıfır.